Bu madde üzerine var mı söz almak isteyen? Yok herhalde, bitirdik burayı. Siyasetin nasıl normalleşir diye. Şimdi evet, çok kısa kısa alalım. Dördüncü madde, ondan sonra bitiriyoruz. Platformun yapacağı etkinlik ve projelerin görüşülmesi diyoruz. Evet, müşahhas teklif olan arkadaşı varsa dinleyelim.
Benim tekliflerimi verdim başkanım.
Sen verdin, evet. Buyur Hüsnü Bey.
Biz de bir projemizde teklif
Evet.
Tamam, siz de dinleyelim ondan sonra.
etmek istiyoruz.
Şimdi Hüsnü Bey söz aldı.
Teşekkür ediyorum. Sami Öztürk, İnsan ve Kalite Derneği Başkanı.
Bundan sonra kesme. Hüsnü Bey'i dinleyelim de hocam. Sami Bey, Hüsnü Bey
Hocam özür dilerim.
Ha, özür dilerim.
Pardon.
söz verdik.
Özür dilerim.
Evet, şeyleri kesme, devam edebilirsin öyle. Evet, sırayla.
Evet, Tam Demokrasi Platformu'nun burada yapmış olduğu çalışmaları özellikle siyasetle, siyasi partilerle ilgili ve toplumla ilgili aldığımız, evet, Tam Demokrasi Platformu'nda yaptığımız çalışma, toplantılar, burada siyasi partilerle ilgili, ülkemizle ilgili, memleket ve millet yararına yapılması gereken çalışmalarla ilgili alınan kararların her ne kadar canlı olarak yayınlansa da bir yazılı olarak toplantı sonuç raporu şeklinde bu toplantılara iştirak eden arkadaşlara ulaştırılması. Örnek veriyorum, siyasetçilerin ve diğer ülke, memleket, milletin beklentilerine cevap verecek olan ortak ilkeler, ortak iyiler gibi bazı başlıklarında bu konularla ilgili bir çalışma yapılırsa, daha önce siyasi partileri gezdiniz, Mehmet Bozdemir Bey başkanlığında siyasi partilerin genel merkezleri oluşturulan bir komisyon tarafından gezilip bilgilendirme yapılmıştı. Buralarda da bu rapor sonuçları siyasi partilerin de bilgilerine sunulabilir. Ayrıca yine bu platform başkanımızın nezdinde siyasi partilerde yer almayan, geçmişte siyaset yapan akademisyenler ve bunlardan oluşan bir komisyon oluşturularak birbirleriyle birleşmesi mümkün olan, aynı düşünce, fikir ve görüşlere yakın olan siyasi partilerin isimlerinin belirlenerek bu heyet tarafından bu parti genel başkanları ve yönetim kurulları ziyaret edilerek bu parti çokluğunun ortadan kaldırılması, parti birleşmelerine bu toplumun ve bu platformun vesile olmasını, bununla ilgili çalışmalar yapmasını ben teklif ediyorum. Zira son günlerde 31 Mart seçimlerinden sonra da birleşme ile ilgili birçok siyasi partinin kendi içinde görüşmeler yaptığı ama Siyaset üstü hakikaten ülke ve memleket yararına hizmet etmeyi düşünen sorumluluk sahibi büyüklerimizin devreye girip bunu gündeme taşımalarını, örnek veriyorum, dün İstanbul'da 4-5 siyasi parti yine bir araya geldiler. Birleşme ile ilgili bir gayret çabaları var. Ama nedense bu birleşmelerde sonuç noktasına yaklaşıldığında farklı düşüncelerle birbirinden kopuyor ve birleşmeler mümkün olmuyor. Mevcut 142 tane siyasi parti Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı kayıtlarında mevcut. Parlamentoda temsil edilen partiler belli, seçime girme yeterliliği alan parti sayısı belli. Arada hakikaten görev ifa edemeyen ama ülke için birleştirildiğinde bir sonuç olacak, bir güç birliği olacak, bir yapılanmaya, bir çalışmaya Tam Demokrasi Platformu'nun vesile olmasını, bunu bir görev olarak almasını teklif ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Evet, çok teşekkür ederiz. Çok müşahhas teklifler inşallah. Onları yapacağız hep beraber, hep birlikte. Evet, başka söz almak isteyen?
Sami Bey.
Sami Bey. Ha, buyur Sami Bey, sen şey yapmıştın.
Evet. Teşekkür ediyorum. Öncelikle insan yetiştirmeliyiz sözünü ben öncelikle sistem kurarak o sistemin içerisinde iyi insanların yetiştirilmesinin sürdürülebilir olmasını sağlamalıyız diye teklif ediyorum. Bu konuda standartlarımızın olmadığını bir önceki konuşmada söylemiştim. Yönetim konusunda da maalesef kendimize özgü standartlarımız yok. Hep Avrupa'dan alıyoruz. İşte Avrupa Birliği mevzuatı, uluslararası standartlar falan. O konularda Türkiye maalesef iyi uygulamalar gösteremedi. Biz bu iyi uygulamaların devam etmesi için yeni bir standart oluşturduk. Tarihimizde 700 yıl uygulanan ahilik sistemini bugün dünyanın o istikamete doğru gitti. Endüstri 5.0, yapay zeka, yazılım programları, MRP, ERP ve Japon teknolojileriyle Just in Time, Kanban, 5S, 6 Sigma gibi teknolojilerle birleştirip üzerine de ahilik ilkeleri olan adalet, liyakat, güven, işte burada konuştuğumuz demokrasiyle ilgili olan hususları birleştirdik ve ahilik yönetim sistemi, bunun kodlaması da AYS 999 olarak uyguladık. Türkiye Cumhuriyeti'ne hediye ettik. Şu anda kitap yanımda yok ama ben Sayın Başkan'a hediye etmiştim bir önceki toplantıda.
Arzu eden arkadaşlar benim telefonuma mesaj atsınlar. Ben bir sonraki toplantıda getirebilirim veya bir kitabımızı hediye edebilirim hepinize.
Telefon numaranızı verirsen.
Telefonumu da söyleyeyim: 0532 416 0655.
Aslında ahilik üzerine bizim Kazım Ceylan Hoca var. Türkiye'de bir numara o.
Sami Öztürk, İnsan ve Kalite Derneği Başkanı.
Evet,
0655. Biz bunu öneriyoruz Türkiye Cumhuriyeti'nin.
64'ü diyebiliriz.
Şu anda bir ismini verelim mi? Bir siyasi partiyle görüşmelerimiz var.
İsim vermeye gerek yok.
İsim vermiyoruz.
Saklı.
Her siyasi parti, her dernek bizden sunuş isteyebilir. Herhangi bir ücret falan istemiyoruz. Bunun uygulamasıyla ilgili sunuşlarımızı yapıyoruz. Eğer kabul olursa, karşılıklı mutabakat sağlarsak proje olarak sizlere sunuyoruz. Terzi önce kendi söküğünü dikmesi lazım. Bizim bakın kendimizde bir sistem, kural olması gerekir. Ben kendi derneğimde ve şirketimde uygulamaya çalıştım. Ancak aynı literatürü konuşabileceğimiz çok az insan var. Bunlardan birisi Abdullah Sertkaya Bey. Kendisiyle Çalışma Bakanlığı'nda birlikte çalıştık Kalite Konseyi Başkanı olarak. Sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gitti. Kalite Koordinatörü olarak çalıştı. Oradan Saraylar Dairesi'ne gitti. Oradan Bursa Valiliği'ne gitti. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin olabilecek en yüksek kurumlarında kalitenin uygulanabileceği konusunda tecrübeler var kendisinin. Benim de sivil toplum örgütleri, üniversitelerde tecrübelerim var. Üniversite hocalarıma da ISO 21000'i tavsiye ediyorum. Hocalarım, bakın ben de eğitimciyim ama Türkiye Cumhuriyeti eğitimcilerinin dünyanın çıkardığı ISO 21000 eğitim kuruluşlarında kalite yönetim sistemi standardı var. 2018 yılında çıkmış. TSE çıkarmış ama TSE'nin bile haberi yok. Maalesef o standart dururken 9001 uygulamaya kalkıyorlar. Biz dünyayla yarışabilmemiz için, muasır milletler seviyesine ulaşabilmemiz için önce onların standartlarını uygulamalıyız ki onlara ulaşabilelim. Yoksa papaz ereğini imam eriği haline getiren TÜBİTAK projesiyle bir yerlere varamayız arkadaşlar.
TÜBİTAK öyle yapmışlar.
Teşekkür ederim.
Evet, biz
Buluş.
Evet.
teşekkür ediyoruz. Değerli arkadaşlar,
Yine desek ne olur? Papaz
Hocam yalnız Mustafa Bey,
dördüncü maddeyle ilgili söz almak isteyen, hiç söz almamıştan başlayalım.
hayır, beyefendinin sorusunu açıklamasını istediğim bir şey var da bir okul kurmalıyız gibi bir şey söylediniz. Ben de Enderun gibi çağrışım yaptı. O neydi o?
Ahilik yönetim sistemi
Ahilik.
Ahiliğe has bir okul mu?
okul değil, bu bir sistem efendim.
Kurum.
Bu bir sistem, standart.
Standart.
Yani böyle bir standart yetiştirmeliyiz dediniz ya.
Yönetim sistemi.
O tabiri kullandım. Yetiştirmeliyiz.
Standardı oluşturduk. Pilot uygulamalarına başladık. Arzu edenlere anlatırız. Kitabımızı da hediye edeceğimizi söylemiştik.
Ben şöyle anladım. Yani ahiliğin ilkelerini, güzel prensiplerini
Yaygınlaşması.
Prensiplerini
Felsefesini
her alanda
çağımıza uyarladık.
Ahilik felsefesinin
uygulamayı.
Evet, evet,
yaygınlaştırması.
yaygınlaştırılması, devam ettirilmesi
evet, evet,
Kesinlikle olması gerekiyor.
geçmişteki ahilik
evet,
Hani Abdullah Bey'in konuşmasında da zımni olarak geçti bu kahtı rical sıkıntısıyla
kültürümüz.
Anadolu felsefesi.
ilgili iyi yetişmiş insan derken ben devlet yönetimi adına da algıladım onu da ama ahilik
Anadolu felsefesi.
Doğru. Sayın Vekilim doğru.
adına
evet.
Doğru.
Ha, öyle mi?
Evet. Sayın Vekilim, bir iki kelime daha söyleyin, söz hakkınızı kullanmış olun.
Tamam, soru oydu yani.
Bu konuyla ilgili.
Yok yok, ben sağ öğrenmeye çalışıyorum. Ne söz hakkı? Öğrencinin söz hakkı olur mu?
Estağfurullah. Evet.
Hiç söz almamış arkadaştan
Platformun yapacağı etkinliklerle ilgili sonra kapatacağız.
başlayalım. Haşim Bey'e dönelim.
Buyur.
Haşim Bey uzun süredir.
Evet, buyur.
Evet. Şimdi tam demokrasi platformu olarak neler yapmalıyız?
Evet.
Somut olarak.
Teklifleriniz yani, evet.
Evet, tekliflerimiz.
Yapacak için.
Demokrasi. Bir de iddialıyız. Tam demokrasi.
Evet, iddia güzel bir isim.
Yani demokrasimizin işte gelişmiş standartlar seviyesine çıkması için neler yapmalıyız? Tabii şu anda gördüğümüz demokrasimizde eksiklikler var. Biz de böyle bir platform kurma şeyini hissetmişiz, kurmuşuz. Şu anda Etki Ajanlığı Kanunu diye bir tasarı var. Bu tasarı çok kötü bir tasarı. Toplumu susturma, basını susturma, STK'ları susturma. Yani siz ne yapsanız suç haline gelebilir. Bu tasarı eğer kanunlaşırsa ne yapsanız suç haline getirilebilir. Dolayısıyla bu gelişmelere karşı tam demokrasi platform olarak bir bildiri yayınlayabiliriz. Çünkü biz bozulmalara karşı tedbir, aynı zamanda da önlem almak istiyoruz. Kanun çıktıktan sonra bir şeye yaramaz. Şimdiden olması lazım. Yani bir toplumsal tepki göstermemiz lazım. Önce sistem mi, insan mı? İkisi de tabii ki. Yani sistemin insanı yükselten tarafları var. Yani nasıl bizim Almancılar Edirne'den girdikten sonra kuralsızlaşıyorlar, öte geçtikten sonra kurallı hareket ediyorlar.
İyi, iyi, iyi insan, kötü insan.
Yani tabii ki var ama ikisi beraber, yani insanımız da kendini yükseltirse, işte demokratik bilinci, temel haklar bilinci ve daha başka şeyler olursa sistemi de düzeltirler, geliştirirler. Yani sizin o tarihimizdeki 700 yıllık şeyi geliştirecek bir birikim, entelektüel birikim sistemleştirecek, ülke geneline genelleştirecek bir birikim var mı yok mu bilmiyorum. Ama önümüzde bir şey var hazır.
Hazır şey olan işte Avrupa Birliği, Kopenhag kriterleri var. Belli bir seviyeyi yakalamıştık. Tabii ki bir sistemi adapte etmek şey bile olsa adaptasyon sırasında problemler olabilir ama ısrarla devam etmek lazım. Bundan da vazgeçtik, geri gidiyoruz. Ayrıca diğer bir teklifim, mesela hukuk diyoruz, kanun diyoruz, adalet diyoruz. Bu diyoruz bütün fonksiyonların ana taşıyıcısıdır diyoruz. Bu olmadan ekonomi olmaz, şu olmaz, sosyoloji olmaz, sosyoloji olmaz, insanlar arası ilişki falan filan, yani iç barış olmaz, dış barış olmaz falan. Güven olmaz. Evet doğru. Ama şu anda yasal olarak yani bizim bir üst mahkememiz olan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarını idare tanımıyor, uygulamıyor da. Yine tam demokrasi platformu olarak bu konuda idareye, yönetime dikkat çekebiliriz ve bunların uygulanması gerekiyor. Bunları irdeleyebiliriz de hukuksuz bir şey mi? Avrupa bize art niyetli mi davranıyor? Yok, öyle bir şey de yok. Öyleyse uygulamıyor da. Bu hukuktan ayrı tutuyor, adaletten ayrı tutuyor. Böyle bir yönetim var. Biz şimdi bu şeyleri karşımıza almazsak sadece platformumuz laftan ibaret kalır. İcraat mafiş olur. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, biz teşekkür ederiz. Evet Mithat Bey, konuşmayan bir tek Mithat Bey kaldı herhalde.
Evet efendim.
Mithat Alpay Bey'i de dinleyelim. Ondan sonra bir kapanış konuşması yapıp kapatalım.
Mithat Alpay ben, Elazığlıyım.
Hı. Yeni katıldı aramızda. Evet.
1977'de 4 yıl belediye başkan vekilliği yaptım. İnşaatlarla ilgili eşir neşir olduk. Tabii bunlar çok uzun uzadıya konular. Dolayısıyla ben konuşmacı arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. İstifade ettiğimiz konular var hocalar. Ben de yeni katıldım. Daha evvelden yine başkanla beraberdik. Bu arada tabii her şeyden evvel sevgi ve saygının olduğu yerde başarı vardır. Beni bağışlayın. Siz tabii bunları aşmışsınız.
Estağfurullah.
Bu güzel topluluğun, birikimin olmasında büyük emeği geçen başkanıma da teşekkür ediyorum. Ve hem emeği geçti hem de çok sıkıntıyla geldiniz <coughs> yönetim olarak.
Estağfurullah.
Bundan dolayı Türkiye'de özellikle siyasi, sosyal ve ticari hayattaki kalite çok düştü efendim. Güven kalmadı. Yani biz hepimiz esnaftık. Daha evvelden merhaba dediğimiz arkadaşlarımız, eşimiz, dostumuz Bir şey söylediği zaman esirgemezdik. Şimdi bu güven bitti. Yani arkasından ne geleceğini bekliyorsun. Ondan dolayı İnsanı Değerler tabii Vakfı zaten ismi üzerinde çok fevkalade bir arkadaşlarımız, hocalarımız, büyüklerimiz var. İnşallah ben de sizlerin yanında ve emrinde olmak kaydıyla faydalı olmaya çalışacağımı arz etmek istiyorum.
Evet, teşekkür ederiz. Evet, başka yani şunu da söylemeden olmaz, buradan rahat çıkamam, içimde kalmasın diye bir şey söylemek isteyen varsa herhalde yok söz almak isteyen. Evet. Güzel bir toplantı oldu. Şimdi tabii Ankara'da tatil başladı aslında. İşte Ankara böyle. Geçen sefer daha bunun 3 katı bir katılım vardı. Ben şu yönden katılamayan arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Hemen hemen hepsi Ankara dışında olduklarını, mazeretleri olduğunu, başka toplantılar olduğunu söylediler ve gelemediler. Tabii Ankara'da yaz tatili belli bir şeyden sonra ölü bir sezon oluyor. Hüsnü Bey, Haşim Bey, diğer bütün arkadaşların çok güzel teklifleri oldu. Bunları hep yazıyoruz, değerlendiriyoruz. Tam Demokrasi Platformu tabii bir ihtiyaçtan doğdu aslında. Çünkü ülkemizin bir numaralı problemi demokrasi. Demokrasimizi evrensel normlara çıkar. Demokrasi demek özgürlük demek. Demokrasi demek hukuk demek. Demokrasi demek adalet demek. Yani demokrasi gelişmiş ülkeler ekonomik gelişmeyi de sağlıyor. Onun için biz burada insan ve insani değerleri merkeze koyaraktan bir toplumsal barışa katkı sağlayacağız. Ve arkasından da demokrasimizin gelişmesi için toplumda bir demokrasi konusunda yüksek bir şuur, bilinç kazandırmaya çalışıyoruz. Bir de bir şey yaptığımız bu Türkiye'de ilktir. Onu da özellikle üzerine basarak söylüyorum. 17 tane sivil toplum kuruluşu, özel akademisyen arkadaşlarımız, artı 3 tane siyasi parti, daha siyasi partiler de katılacak. Ülkenin en ciddi meselesi olan siyaset kurumunu masaya yatırıyoruz. Bu çok önemli. Çünkü siyaset her şey. Ülkenin sorunlarını çözecek olan hukukçular değil, mühendisler değil, akademisyenler değil, eğitimciler değil. Demin hocam güzel Abdülmecit hocam eğitimci, profesör eğitimden bahsediyor. Eğitimciler değil. Tabii hepimiz katkıda bulunuyoruz ama esas sorun çözecek şey siyaset kurumu. Siyaset çözecek ülkenin sorunlarını.
Ama ülkemizin sorunlarını bu mevcut siyaset kurumu çözemiyor. Çözemedi. Çünkü bir yanlış yapılanma var. 19. yüzyılın literatürü şeyleriyle Türkiye'de siyaset yapılıyor. Sağcılık, solculuk, kimlikler üzerine. Halbuki dünya çok değişti. Çok farklı bir yere geldik. Bu sebeple siyaset kurumunu sorgulayacağız ve ülkemizin meselelerini, sorunlarını çözmesi için Zübeyde Hanım çok güzel söyledi. Kişisel demokratik refleksimizi ortaya koyacağız. Hem kişisel hem de sivil toplum olaraktan, siyasi partiler olaraktan bunu ortaya koyup bir demokratik refleks koymamız lazım. Biz genelde bir itaat toplumuyuz. Bir itaat üzerine. İtaat et, rahat et <laughs> toplumu. Halbuki yanlışlara karşı demokratik reflekslerimizi ortaya koymazsak ülkeyi yönetenler de iyi gidiyor işler nasıl olsa diye meselelere eğilmezler. Evet, burada da en önemli şeyimiz bu siyaset kurumunda yeni şey, bu kutuplaşma, sert gerginlik, tansiyonlar yüksekti. Bir yumuşama olması şart. Metin Bey de güzel söyledi. Demek ki bir normalleşmesi dedik ya, demek ki normal durum değil. Türkiye'de hemen hemen en anormal durumda olan kurum siyaset. Türkiye gerçekten çok güzel mühendisler, çok güzel akademisyenler, çok güzel iş adamları, dünyanın her yerinde çalışan bilim adamları yetiştirdi. Ama siyaset kurumunda iyi diyebileceğimiz, ülkenin meselelerini kavramış, ülkenin meselelerine çözüm üreten siyaset kurumları ve siyasetçilere kavuşamadık. Temennimiz burada bunları masaya yatırdık. Daha bundan sonra devam edeceğiz. Tabii bundan sonraki gündemimizde ne olur? İşte yeni dönemde meclis açıldığı zaman yazdan sonra yeni anayasa gündeme gelecek. Ben yeni anayasa konusunda da çok öyle ön yargılı değilim. Olmazdı, şöyle böyleydi, böyleydi, işte hükümet kendini kurtarmak için, Sayın Cumhurbaşkanı yeniden aday olmak için öyle şey getiriyor falan değil. Türkiye'nin, bak şunu söyleyeyim sadece, anayasanın başlangıç bölümünü okuyun. Hepimiz okumuşsunuzdur. Orada kuvvetler ayrılığı var anayasanın başlangıç bölümünde. Ama anayasanın içini okuyun, kuvvetler birliği var. Şu an yürütme hem yargıya hakim, hem yasamaya hakim, hepsine hakim. Yani tek adam rejimi var. Metin Bey'in söylediği gibi bir parti devleti oluştu. Onun için anayasa kendi içinde de çelişkilerle dolu. Hem de ciddi çelişki. Tamam, çok maddesi değiştirildi. Güzel maddeler oldu, güzel şeyler oldu. Ama temel hak ve özgürlükleri ciddi manada teminat altına alan, demin burada güzel konuşuldu. Anayasaya uymayan, bunun müeyyidesi olması lazım. İnsan hak ve ihlalleriyle ilgili çok sert müeyyidelerin olması lazım. Madem AİHM'i Anayasa Mahkemesi'ne de şeye de koyduk anayasamıza 90. madde, Evrensel hukuk şeyin üzerinde, uluslararası hukuk kendi hukukumuzun üzerinde olacak. O zaman AİHM kararlarına uymamak, Anayasa Mahkemesi kararlarına uymamak çok ağır şekilde bir müeyyideler konulması lazım. Ben uymadım kaldı. Böyle bir şey olmaz. Bunların aydınlatılması lazım. Anayasanın içerisindeki o birbiriyle çelişkili, uyuşmaz içinde olan maddelerin ayıklanması lazım. Hatta çok ileri gidersem tepi gerçekten Türkiye'nin demokratik, özgürlükçü, ciddi bir sivil anayasa ihtiyacı var. Keşke yapılabilse. Bu tabii şöyle yapılabilir benim şeyim. Ana muhalefetle iktidar beraberce yapmalı diye düşünüyorum. Ha, içinde bulunduğumuz durumdan, yani demokrasiden daha geriye gidecek bir anayasa konusunda çok büyük tepkiler göstereceğiz. Gösteririz hep beraber.
Göstermek zorunda.
Kesinlikle buradan geriye gidemeyiz. Demokrasimiz açısından, hukuk açısından, insan hakları, evrensel belgeleri açısından buradan geriye gidemeyiz. Bu konuda tepkilerimizi koruruz. Ama biz iyi niyetliyiz, yapıcı olmak istiyoruz. AK Parti'de uzun zamandır rahmetli oldu Ergün Özbudun'un başkanlığında işte birçok anayasa profesörü güzel çalışmalar yapıldı. Ama bir türlü netice alınamadı. Biz bu konuda da çalışacağız bundan sonraki programlarımızda. Bütün arkadaşlara gerçekten çok güzel Sami Bey, Abdullah, bütün arkadaşlar, Ergün Bey, Leyla Hanım, özellikle tabii Resul Bey bir çalışma yaptı, getirdi. Kendisine teşekkür ediyoruz. Bütün arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Güzel bir toplantı oldu. Bundan sonraki bu yaz sezonundaki toplantılarımızı Zoom üzerinden, yani internet üzerinden yapacağız. Onu bizim platform üzerinde duyuracağız. Ben buradaki bütün arkadaşlar, burada çok güçlü sivil toplum kuruluşları var. Her biri birbirinden değerli sivil toplum kuruluşları ve partiler var. Tam Demokrasi Platformu'nun bir sinerjiyle ortaya çıkabilmesi için rica ediyorum bir çarpan etkisi olması lazım. Her kuruluş, her parti, her birimiz bu Tam Demokrasi Platformu'nu anlatmamız lazım. Anmamız lazım.
Görünür olmamız lazım.
Evet, burada görünür olmam. Yani bir siyasi parti, ses partisi diyebilmeli ki toplantılarda Sayın Genel Başkan'a da söyledim, söyleyeceğiz. Biz Tam Demokrasi Platformu'nun katılımcısıyız, üyesiyiz diyebilmeli. Herkes bunu rahatlıkla söyleyebilmeli. Böylece bir çarpan etkisi oluşup bir sinerji doğmalı, bir sinerji doğmalı ve bu sinerji enerjiye dönüşüp kamuoyunda bu Tam Demokrasi Platformu nedir? Güzel şeyler peşinde. Çünkü arkadaşlar şöyle rahat olabilirsiniz. Çok rahatız biz. Bakın her şeyimiz açık. Dürüstlük baş ilkemiz, ahlaka ve hukuka uygun hareket etmemiz baş ilkemiz. Onun için bu platformun üyesi olabilmek hepimiz için birer şereftir, güzel bir şeydir. Yarın insanlık ömrümüzde de ortaya koyacağımız iyi bir katılımdır diye düşünüyorum. Hepinize teşekkür ediyor. Ender'in Sevgi ve saygılarımı sunmadan Hüsnü Bey bir şey söyleyecek, söylesin, kapatalım.
Mehmet abiye şeyi hatırlatayım. Yarın Atatürk'ü anma, 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız. Hepimizin bayramını da bir kutlarsanız sevinirim.
Gençler olarak.
Evet.
Hatırlatayım istedim onun için, kusura bakmayın.
Evet, 19 Mayıs şöyle önemli tabii bizim için, Türkiye Cumhuriyeti Devleti için çok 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 önemli.
Özür diliyorum.
Atatürk.
Atatürk'ün yani milli mücadeleyi başlatma şeyi, Kurtuluş Savaşı'nın ilk adımı, yani ilk adım diyoruz ya, arkasından bunu yani ne kadar büyük insanlar, gençliğe bağışlıyor, 23 Nisan'a şeye bağışlıyor, çocuklara şey yapıyor.
Çocuklara başlıyor.
Evet, milli mücadele, kurtuluşumuz ve yeniden devletimizin esaretten kurtulup düşmanlardan kurtulmasının bir başlangıcıdır 19 Mayıs. Hatırlattığınız için teşekkür ediyorum. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı da hepimize kutlu olsun.
Sağ olun.
Saygılar.
Sağ olun.